Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta birinci bölümümüzü çekiyoruz. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bölümde demir set olmaya çalışacağım. Bakalım yapabileceğim mi? Bu arada arkadaşlar ben Türkçe çok iyi bilmiyorum. Türkçe videolar az gelecek yani.
Şimdiden 4 dakika geçmiş bile, ben daha nasıl demir set olayım? Bu seri 30 günden ibaret olacak. Yani Minecraft'ta 30 bölümden. 30 gün değil de 30 bölüm. Hepsi tam 10 dakikalık. 10 dakika tamamlanan gibi yani videoyu bitiriyorum. Tamamdır. Creeper patlattık. Etrafta bir tehlike görünüyor. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Tamam arkadaşlar. Çok korktum. Şimdi şuradan narin narin kaçalım. Ya da oraya gitmeyelim. Şöylesine bir çıkalım. Evet, burası. Ah, korktum lan. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Aga be. Arkadaşlar maalesef 30 bölümlük seri gelemeyecek. Yani ben de bu arada bana sunucuya girmeyi öğretebilirseniz çok teşekkür ederim. Ben hiçbir sunucuya giremiyorum. Buraya basınca beni bir yere atıyor. Ben de buradan anlamıyorum işte. Evet. Bu arada size bazı oyunlarımı göstereyim. 30 gün 30 bölümlük seri gelemeyecek. Ya da böyle çekebiliriz. Bu birinci seri olsun ama o birisi seride 2. Zorlu moda koymayalım. O zaman çok çetin oluyor. Çok zor oluyor. Bunu kendi kankamla oynarken trollemek için elmas falan almıştım o bölüm. <gasps> Bir kalbim kaldı. Hayır. Lan oyundan attı beni. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada ben 50 abonemi 50 aboneye geçmeme rağmen canlı yayın açabilmiyorum. Yani nereden açılıyor onu bana öğretirseniz teşekkür ederim. Ha bu da benim köyde kaldığım video. Şöyle bir ev yapmıştım. Game mode'da. Şimdi size etrafı gezdireyim. Bu evin yatak odası. Burada köylüler uyuyor. Burada şöyle bir mekan var. Burada o mahnokumak var. Köylünün bir burada. Bu oda şöyle bir oda. O ne lan?
Evet, burası da böyle. Evet, dışarıya çıkalım. Şurası şöyle. Şuraları tamamlayacağım. Burada havuzlar, küçük çocukların yüzmesi için havuz. Şuradan şöyle. Şurayı bozmuşlar. Creeper patlamış ve bozulmuş. Arkadaşlar, ben videoyu 10 dakikalık çekecektim. Bir şey sorun olmaz değil mi? Evin içine gireyim. Videoyu öyle bitireceğim. Evet, buraya geçelim. Köylü bulayım ilk önce. Köylü, evet. Hepiniz bay bay arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.